Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynadığımızı dur bir kararla verdik. Dur. Tamamladık evi. Şu an çektiğimiz video da yükleniyor. Evet, gördüğünüz gibi. Kapat. Evet, başka ne yapalım? Şuraya bir tane yazı koyalım. Ya da bir şey yazmayalım ya. Kır şunu. Yok, kırdık. Ado, şuraya falan filan bir şey yapmayı unutmuşum. Oraya da şey yapalım. Durun. Ne yapıyoruz biz? Neyse şimdi ne koymuştuk biz oraya? Bunlardan koymuştuk. Ha, onlardan koymamıştık bu şey. Bu mu acaba? Bu da aynısı. Evet, bulduk. Şuraları da falan filan yapalım. Evet, şimdi evimiz tam bir mavi oldu. Kapı kapıları. Ya çok güzel oldu ya. Ben bu evden hiç çıkmak istemiyorum. Neyse. Biz yarın Roblox'ta Almina ile beraber arkadaş olacağız yani. Almina beni beğenecek. Sonra da beraber Roblox'ta şey oynayacağız. Yani ne oynayacağız ben anlamam ama yani. Bilmem. Yani ne oynarız işte ben bilmem. Neyse şuralarını da karına koyalım. Ama karına koymak için çok iyi bir fikrim var benim.
Şu an biz halıları kar olarak kullanacağız. Çünkü böyle elimizde kar mı var? Yani elimizde kar falan filan yok. Şimdi tam bir şey oldu. Oha, çok güzel oldu ya. Oha, çok güzel. Muhteşem bir şey yaptık. Dur şu an eve inelim. Ama ev yani neden küçücük bir ev yaptık? Neyse. Evet. Şimdi Emir'in mezarlığına bir daha gidelim. Emir'i öldürdük ya. Allah. Bir şu an nereye gitti? Burada bir tavşancık varmış. Tavşancık varmış derken öldürdük o tavşancığı. O zaman tavşancığı mezarına koyalım. Evet ama ben tavşan yazmayı bilmiyorum ki. Dur şuranın şeyi gitmiş. Tamam koyduk. Evet. Emir'in mezarını bayağı bir iyi yapmışız çünkü. <laughs> Emir'in mezarı. Dur bir saniye, şuraları da biraz kar gibi olan şeylerden koyalım. Yani halılardan. Çünkü halıları biz kar olarak kullanacağız. Bu duruma da biz karar vereceğiz yani. Dur şuraya bir şey koyalım. Evet, sıra geldi buralara ama buralar çok zor olacak. Çünkü burada bir sürü mum var. Şimdi biz buradan mı devam edeceğiz? Hayatta izin vermem. Ama yaptık artık.
Birazdan odun alacağız ama yani odun dediği zaman Almina da onlara şey diyor. Hayır. Çimento. Bir tane de mum. Şuraya da mum. Hem buranın mumu yokmuş. Meğersem ben de mum yok zannettim ve koydum. Sanki şu lafı söylüyormuş. Ay lafım günlerin doğsun lafım seni özleyeceğim ölen kızım diye biri var. Ya vallahi kız. Neyse yarın daha güzel bir ev yapacağız. Yani bu şeyi terk edeceğiz. Arkadaşlar videoyu kapatacağız. 1, 2, 3.